Buradan şunu sormak isterim hocam. Bu kadar suniyse her şey, hakikat nedir?
Allah. <laughs> Hakikat. <laughs> Allah, Allah'ı bilmektir. Sahibini bilmektir. Onun emrine inkiyattır. Kalbi ona teslim etmek. Mülkün onun olduğunu idrak etmek. Her türlü iyiliğin, nimetin getiricisi, postacısı şu veya bu olsa da hakiki sahibinin o olduğunun idrakiyle onun sahasında misafir olduğunun derin şuuruyla net bir huzur. Yani huzur denen şey lezzetini alma, hayatın, yaşamanın, varlığının lezzetini alma denen şey tam olarak budur. Bunu bilmeden huzur olmaz. Yoksa insan Allah göstermesin yani tarifsiz bir şey içinde kalır ya, bir kaos içinde kalır ya. Hiçbir şeye malik değilsin ama her şeyi senin zannediyorsun. Bu ne çılgınlıktır. Bu ne ayarsızlıktır ya. Yahu sen ana rahmindeydin, varlığının şuurunda değildin ve senin ihtiyaçların sana gönderiliyordu. Olağanüstü bir nizam, bir intizam kendini gösteriyordu. Şimdi birazcık farkına vardın diye kendini bir şey mi zannettin? Yani oradaki kadar acizsin ya. Fark yok. Sen bir vehme kapıldın, hepsi bu. Kurtul şu vehimden. Veren de o alanda. Sahibini idrak et. Hakikat budur. Hak odur. Hakikat budur. Onu tanımak. Bir din büyüğü, bir Allah dostu diyor ki, sahibini tanımadan yaşamak nasıl olur ki diyor. Ya o insan nasıl yaşayabilir diyor yani. Anarşist gibi, kaçak, efendim, gayrimeşru bir ortamda, efendim, iddia sahibi ama iddiasının batıl olduğunu kendi de biliyor. <laughs> Berbat bir durum yani. O yüzden la ilahe illallah. Eski şairlerimizden biri Ayaşlı Şakir merhum. Hayran olduğum bir adamdır. Bir iki cümleyle kendisinden söz edeyim. 1910 vefat yılı, yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyorsam 1907 veya 8'dir yani. Çok şey değil, hata payı çok değil. Ayaşlı ismi o Muallim Şakir, Konya'da medfun. Meczup. Yani dışarıdan baktığınız zaman deli zannedeceğiniz bir arif. Çok enteresan bir adam. Diyor ki, Bozulmuş bezmi yaran çaşniyi mey değişmiştir. Tarabgahı cihanda nağmeyi hey hey değişmiştir. Hulasa bence şimdi kıble-i kalbim Muhammed'le hudayı lem yezelden mada her şey değişmiştir. Değişmeyen sadece o. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bu değişiklik bizi çok sarstıysa da değişiklik hep var ve olacak. Bir kararda kalmaz. Burası yani dünya, deni dünya. <laughs> Alçak dünya demek yani. Ya bunun isminde yok meymenet ya. <laughs> Bunun baştan beri buna <laughs> böyle bir isimlendirme yapılmış, böyle bir tanımlama yapılmış. Baş eğmesiz edaniye dünyayı dun için demiş Baki merhum. Alçak dünyaya alçalacak kadar alçak değilim demiş falan. Allah'adır tevekkülümüz, itimadımız. Mutlak var olan, varlığın sahibi olan. Allah'ı tanımadan her şey hiç, insanın kendisi de hiç ender hiç. Efendim, daha da vahim olanı ciddi tarafı işin. Yani yok olmakla kalmıyor. Kendisine bahşedilen idrak doğru kullanılmadığı için ceza söz konusu oluyor. Has adıyla azap söz konusu oluyor. Ve bunlar onların hatırlatıcısı işte. Kimsenin hesap etmediği, edemediği, edemeyeceği bir şey konuşuyoruz şu anda. Yani bir miktar böyle aktüaliteye, güncele taşıyacaksak, sen yüz binlerce insanı petrol elde etmek için öldür, sonra o petrol elinde kalsın da üste para vererek dağıt. Bu ne haldir, bu ne hikmettir ya Rabbi, bu insanı nasıl aciz bırakan bir şeydir. Hani çok kıymetliydi, değilmiş işte. Varlığı bela şu anda. Elde tutmak bela, çünkü onun depolaması, muhafazası ayrı bir bela filan, kıymeti yok, bakan yok yani. Kıymeti buydu zaten. Baştan buydu. Sen başta yanıldın. Mal kullanılmak içindi, insan sevilmek içindi. Sen insanı kullandın, kullanmanın ötesinde harcadın. Efendim, yüz binlercesinin ölümünü umarsızca, duygusuz, zalimce seyrettin, sebep oldun, seyrettin. Sonra elde ettiğin şey başına bela oldu. Demek ki hesapların yanlış ey insanoğlu. Tasih etmek için al sana bir fırsat, otur bir düşün. Yani düşünmenin temel şartı bir defa sükunettir, bir durmaktır. Çok telaşlıydık değil mi? Çok hareketliydik filan. Çok böyle böyle git gel git gel, aman ya Rabbi bir dur bakalım. Şimdi düşünüyoruz işte her şeyi ama her şeyi. Sığmıyordun dünyalara, ülkelere, eve sığıyorsun şimdi. Yarın kabre sığacaksın. Yani Kişiye haddini bilmek pek yaraşır. Haddini aşan zıddına döner. Allah bizi haddini bilenlerden etsin. Yani çok güzel bir fırsattır aslında. İlaç dediğinde acı olur zaten. İlacın tabiatı odur. İnsanoğlu ölümü görmeden, ölümü hissetmeden, derin tefekkür etmeden de ıslah olmuyor işte. Böyle bir şeyi var yani. İlahlığa kalkışıyor ya. Yani haddini aşıyor, bir şeyler bir şey falan, olmadık şeyler düşünüyor, planlıyor filan. Neden? Çünkü insanın yaratılışı öyle, varlığı öyle. İnsan denen şey hardware ve software'in bileşimi. Hardware beden, nefis, software ruh, kalp. Yani dış ve iç, görünen ve görünmeyen. Bu ikisi bir araya gelince insan. Bunların mahiyeti çok farklı, zıt. Bedenin rahatından ruh rahatsız. Bedenin haz duyduğu her şeyden ruh azap duyuyor, elem duyuyor. Ruh Allah'a aşık, yalnız Allah'a. Bakın bunun altını çizelim. İstisnasız bütün insanların, kadın, erkek, çoluk, çocuk, mümin, kafir, eski, yeni, zengin, fakir, hiç fark. İnsan ruhunun yegane arzusu, isteği, iştiyakı, talebi Allah. Allah ister, başka hiçbir şey istemez. Ama dünya hayatını sürdürebilmek için ona giydirilen beden elbisesi sebebiyle, bedenle bir araya getirilmiş olması hasebiyle kendini beden zannetti. Onun zevklerini kendi zevki, onun arzularını kendi arzuları, onun ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçları zannetti. Kendini beden sandı, saptı. Yani en güzel, en kıymetli biçimde yaratılan en aşağıya düştü ya. İşte bu birbirinden ayrıldığı zaman, yani ruh kendini hatırladı, başını kaldırdı. Bir dakika, ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum? Bu içine girdiğim beden toprak olacak, az kaldı ve o boş kapsül gibi geride kaldıktan sonra benim hayatım devam edecek. O halde ben kimim?